İçişleri Bakanlığı alınacak tedbirlerin detaylarını yayımladığı genelgeyle duyurdu. Vatandaşlar artan vaka artışları kapsamında alınan yeni tedbirleri değerlendirdi.
Ee, kabine toplantısının ardından yeni kısıtlamalar geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu kısıtlamaları?
Bence gecikmiş olan bir karar. Bu daha önceden alınmalıydı bu karar. Ya bu kadar yayılmazdı en azından. Doğru bir davranış tabii, doğru oldu.
Biz esnaf olarak, ben bir eczacıyım. Hepimiz mağduruz. Turizm bitti. Antalya'da özellikle turizm yok. Hepimiz zor durumdayız. Çevremizdeki dükkanların hepsi kapalı. Yani şuraya çıkın ya sağa sola bakın. Tamamı kapalı.
Aslında tam kapanmayı bekliyorduk ama bu kısıtlamaların çok çok da yeterli olacağını sanmıyorum. Ee, çünkü öncekinden değişen çok fazla bir şey yok. Hani dokuzu yediye aldılar. Ee, spor salonlarının kapanması, yani bunlar çok etkilemez. Asıl önemli olan e, bana göre tam kapanma. İnşallah rakamlar düşer. Tam kapanmaya gitmeyiz. Tabii ki tam kapanmayı bir Antalyalı olarak istemeyiz. Çünkü e, Antalya sonuçta turizm endeksi. E, bu yüzden yani aslında işin açıkçası tam kapanmayı istemiyoruz ama inşallah e, bu iki hafta sonunda e, bu kısmi e, kısıtlamalar kısmi faydasını görürüz. İnşallah diyorum yani e, kapanmaya gitmeyelim ama kapanmaz, kapanmadan da bu sorunun çözüleceğine inanmıyorum ben.